Değerli velilerimiz merhabalar. Ben Yeni Hayatlar Özel Eğitim Kurumları Sincan Şube Müdürü Süha Sak.
Merhabalar, ben A B A terapi uygulayıcısı Aylin Kılıç.
Yeni Hayatlar Özel Eğitim Kurumları ve Yeni Rotam Özel Eğitim Kurumları olarak bugün hazırladığımız videoda özel eğitim alanında kullanılan bir yöntem olan A B A terapisi hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağız. Ee, Aylin Hocam, kısaca bize A B A terapisinin nasıl bir uygulama olduğu hakkında bilgi verebilir misiniz hocam?
Tabii. Ee, A B A nedir? A B A Türkçe adıyla uygulamalı davranış analizidir. A B A ya da U D A olarak karşımıza çıkmaktadır. U D A ve A B A aynı yöntemlerdir. A B A, bilimsel davranış ilkelerini kullanarak insan davranışlarını anlamayı ve bireyin toplum açısından önemli olan davranışlarını değiştirerek bireyin toplum içindeki yaşam kalitesini yükseltmeyi hedefleyen bir disiplindir. A B A, bireysel farklılıklar dikkate alınarak uygulamak üzere geliştirilmiş, kişiselleştirilmiş bir yaklaşımdır. A B A somut verilere dayalıdır. Görsel performans çizelgeleri sunar çünkü data tutmak zorunludur. Eğer zaten data tutmazsak A B A terapi uygulamış olmayız. Bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Peki A B A'nın kullanıldığı alanlar nelerdir? Ee, aslında çoğunlukla otizm spektrum bozukluğu olan bireylerde, e, bunun uygulandığı düşünülmekte. Fakat bunun yanı sıra Down sendromlu çocuklarda, gelişim geriliği olan çocuklarda, zihin geriliği olan çocuklarda, özgül öğrenme güçlüğü olan çocuklarda ve diğer gelişimsel alanlarda, e, yetersizlikleri olan bireylerde çok rahatlıkla kullanılabilir. Bunun yanında normal gelişim gösteren bireylerde kullanabiliriz. Akıl hastalarında kullanılmakta, e, obsesif kompulsif bozukluğu olan hastalar gibi, bağımlılık davranışlarında kullanılmakta, sigarayı bıraklama, e, bırakma, zayıflamak isteyen kişilerde bu yönteme başvurulmaktadır. Kurumlarda da şirket sahipleri genelde performans düzeyini arttırmak için A B A yöntemine sıklıkla başvurmakta. Yani aslında şöyle söyleyebiliriz, kısacası A B A davranışın olduğu her yerde kullanılmaktadır.
Peki, çok teşekkür ederim hocam. Ee, peki bu terapiyi uygulayacağımız belli bir yaş aralığı ya da yaş kısıtlaması var mı?
Ee, hayır, A B A yönteminin uygulanması için, e, belli bir yaş aralığı yoktur. Fakat erken dönemde çok daha etkili olduğu, e, bilimsel verilerle kanıtlandığı için erken yaş çocuklarında daha çok kullanıldığı düşünmekte. Ama bu demek değildir ki sadece küçük yaş grubu çocuklarda kullanabiliriz, büyük çocuklarda kullanamayız. E, bu yanlış bir bilgidir. Böyle bir durum söz konusu değildir.
Teşekkürler hocam. Peki, e, sormak istediğim başka bir soru. Bu programı uygulayacağımız çocukların, e, seviyelerini belirlemek için ya da sonraki kazandıracağımız hedefleri belirlemek için A B A yöntemine ait bir ölçeğimiz, değerlendirme ölçeğimiz var mı yoksa standart ölçekleri mi kullanıyoruz?
Hayır, e, A B A yöntemine uygun ölçeğimiz var. A B A'da bireysel programlar oluşturmak amacıyla çocuğun temel dil ve öğrenme becerilerinin ölçüldüğü A B L S değerlendirme ölçeği kullanılmaktadır.
Teşekkürler. E, peki şimdi özel eğitimde genelde hani birebir eğitimlerde çocuklarımızla daha çok masa başında vakit geçiriyoruz.
Hı hı.
Peki A B A ile ilgili yapılan uygulamalar masa başında mı geçiyor, farklı uygulamaları var mı?
Eee, aslında bu da yanlış bilinen bilgiler arasında. A B A terapi sadece masa başında gerçekleştirilen bir yöntem değildir. Eee, her ortamda A B A uygulanabilmektedir. Örneğin çocuğun, eee, odasında, salonda, mutfakta, banyoda, parkta, bahçede, ya aklınıza gelebilecek her uygun ortamda aslında A B A çok rahatlıkla uygulanabilir.
Hı. Tamam. Peki hocam bir çocuğumuzu düşünelim. E, çocuğumuz akademik anlamda çok başarılı bir öğrenci ama sosyal beceriler yönünden bir zayıflık yaşıyor.
Hı hı.
Yani bu tarz, bu özelliklere sahip çocuklarımız için yani nasıl bir A B A yöntemi uygulasak faydalı olabilir ya da uygulayacağımız fa-, bu, buna uygun bir yöntem var mı A B A içerisinde?
Evet, aslında, eee, A B A'nın kullandığı, eee, Logos yöntemiyle, hani, biz, eee, İngilizce kısaltmasını net olarak yapıyoruz. Hani, eee, doğal ora doğal ortamda öğretim ş eee, yöntemine, eee, çok başvuruyoruz. Yani şöyle oluyor genelde, bu öğrencilerimizin, eee, A B A tekniği kullanabilmek için öncelikli olarak kazandırılması istenilen hedef davranışın belirlenmesi lazım. Çünkü her çocukta farklıdır bu. Eee, genelde bu çocuklarımızda da sosyal becerisi düşük olduğundan dolayı sosyal becerinin anlamı yoktur. Örneğin çocuk birisini sevmiyor, merhaba diyecek. Ya ben bunu sevmiyorum ki, niye merhaba demek zorunda hissediyorum kendimi diye düşünebilir. Hani bunda da şunu anlıyoruz, sosyal becerinin anlamı yok. Bu yüzden kazandırılmak istenen, eee, davranış, eee, arka arkaya denemeler yaparak gerçekleşmesi gerekiyor ve her olumlu davranışın sonunda mutlaka çocuk pekiştirilmesi lazım ki, eee, davranış kalıbını oturtabilelim.
Anladım. Çok teşekkür ederim hocam. Şimdi son olarak sormak istediğim bir şey var. Siz bu terapiyi uygulama sertifikasına sahipsiniz. Bu terapiyi uygulayabiliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Ee, velilerimize de bilgi olması açısından soruyorum. Bu terapiyi uygulayacak bir kişide hani olması gereken özellikler neler hocam? Nelere sahip olması gerekiyor?
Evet. Ya, öncelikli olarak özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışan, eee, özel eğitimcilerimiz, çocuk gelişimi uzmanlarımız, okul öncesi eğitim öğretmenlerimiz ve psikologlarımız eğer bu alanda kendilerini gerçekleştirmek istiyorlarsa Türkiye'de açılan A B A program, eee, programlarına katıl-, katılarak bu alanda, eee, uygulayıcı olabilirler. A B A uygulayıcısı olabilmek için mutlaka eğitimlerini tamamlayıp A B A terapisi uygulayıcı sertifikasına sahip olmaları gerekmekte.
Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Saygıdeğer velilerimiz, elimizden geldiği kadar dilimiz döndüğünce size A B A terapi uygulamasını anlatmaya çalıştık. Yeni Hayatlar Özel Eğitim Kurumlarına ve Yeni Vatan Özel Eğitim Kurumlarına bilgi almak için başvurabilirsiniz. E, aynı zamanda bu uygulamadan faydalanmak için bizleri arayarak randevu isteyebilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Umarım faydalı olabilmişizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.